Arkadaşlar sizlere böyle son zamanlarda en çok izlenen kliplerimizi bir editleyeyim dedim. Hepsini şöyle bir göz atın. Çok güzel sahnelerimiz oldu, çok güzel klipler oldu. Alanlara teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bak şimdi neler başlıyor.
Ay. Aşkım <laughs> korkuttun ya. Ay.
Woohoo! Hi. Come back Israel.
Mor bombayı alır mısın?
Ana döner başlı hile geldi lan. Abo! Hayırlı işler.
Şaka yapıyorsun.
Yani yani yani. Seyhan Gazi'ye selamlar olsun. A F K bütün modlar, e, pletler yani yani yani.
Haydi. Haydi bakayım.
<coughs> İki hayvan hakları, üçüncüsü de engellilerin sahip olmuş olduğu haklar. Serdar kardeşimiz de bunlardan bir tanesi. Hiçbir zaman engelli birisiyle dalga geçmeyin. Kötü bir şey söylemeyin. Ben mesela Serdar'ın bu A K'yi kazanmasına çok sevindim. Hayırlı uğurlu olsun. G'ye bastım. Silah sende. Hemen bir altta. Ne bileyim bayağı izlenmiş o. Şatit baktı vurdu. Şatit yine baktı vurdu.
Bize de bir şey kalsın ya.
Şatit'ten double kill.
Fuat abicimi çekmesen. Burada.
Öf bale. Öf palegra.
Eren al Eren.
Haha, helal olsun. Bir dönüş yaptı, tam dönüş yaptı adam.
Bana ne atma.
Bıçağımı alayım da gideyim. Oo Efe'cim hoş geldin.
Ee, şeftali.
Abi. Ne oluyor?
Yengemiz iddialı galiba.
Bayağı iddialı galiba. Bak sen böyle artı artı hareketler falan.
Hayır, merak ettim korkacak mıyım diye.
Tabii abi, o zaman şöyle yaparız.
Bu kadar mı?
Yayın oyun full.
Ananı!
<laughs> Çok eğleneceğiz galiba.